Migren için nasıl çareler üretebiliriz?
Evet.
Neler söyleyebiliriz hocam?
Hava değişimiyle beraber ortam değiştiği zaman kişinin birdenbire havaların soğuması, ısınması, hava değişimi, ilaç kullanıyorsa veyahut da başka başka alışkanlıkları varsa, aşırı kimyasal ilaçlar, abur cubur yeme, yanlış beslenme bunları tetikliyor.
Evet. Hı hı.
Fakat migrenin asıl tetikleyen ana faktör beyin aynı bilgisayar gibi milyonlarca saniyede bilgisayar nasıl mail atar, insanlar ayarlar programı, saniyede milyonlarca mail atan sistemler var.
Hı hı.
E-mail atan. İnsan beyni de saniyede <clears throat> paket postadan mail atar gibi, bilgisayar gibi beyin de milyarlarca nörotransmite gönderir. Haberci, postacı gibi. Bu her insanın beyninde 80 ila 100 milyar nöron, sinir hücresi var.
Hı hı.
Sinir hücreleri bir sinirden diğer sinire, sinir hücresine bu haberleri taşır. Nedir haber? Bu hormonlar, hormon içeren nörotransmitterler şu hareketi yap, bunu konuş, şöyle davran, böyle davran, işte midedeki asidi artır, şunu yap, bunu yap gibi çeşit çeşit komutlar. Saniyede milyarlarca beyinden komut, emir akar.
Hı hı.
Sinir uçlarında sinirlerin birbirlerine yapışık değildir sinir hücreleri. Aralarında çok az bir açık, mikron milimetre oranında çok çok az bir açıklık var. Sinapslar arasındaki bu açıklık, eğer ki burada bir alışverişte, haber alışverişinde anormallik olursa problemler doğar. Bir de çok yoğun bu haber akışı, kan dolaşımı yetersizliği, beynin beslenememesi, buradaki iltihaplanma vesaire birçok problem bunu tetikleyebilir. O zaman ne olur?
Hı hı.
Kişide migren, baş ağrısı gibi çeşit çeşit rahatsızlıklar başlar. İşte kiminde batıyormuş gibi, kiminde deliyormuş gibi, kiminde yırtılıyormuş gibi, bazılarında böyle arada sırada dalga dalga gelen zonklamalar şeklinde çeşit çeşit migren rahatsızlıkları var.
Evet. Migren rahatsızlığı çekenlere neyi öneriyoruz?
Bağırsaklarında problem varsa aloe vera, midesinde problem varsa lahana, efendim damarlarda yağlama, daralma, sertleşme varsa beyin damarlarında ginkgo, kalp damarlarında yağlama, daralma problemi varsa alıç.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hastalığın sebebini bilmek lazım.